Nerede lan bu?
Ben bitti demeden bitmez demedim mi sana Çolak?
Etkilendim Sarı. Ama buradan asla çıkamazsın.
Tek başıma çıkacağımı düşünmüyorsun herhalde. Ha? Daha yeni başlıyoruz. Yürü.
Yalnız Sarı, o mermileri dikkatli harca. Ben silahıma çok fazla mermi koymam.
Kaç mermi var içinde?
Tabii ki söylemeyeceğim.
Nerede lan buranın çıkışı?
Burası da olabilir. Burası da olabilir. Ben de çok iyi bilmiyorum. Ama şuradan rüzgar geliyor. Çok iyi bilmiyorum demiştim. <laughs> Kurşun bitti. <laughs> Bitti.
Bu senin için. Bu bütün masumlar için. Bu herkes için. Bu tüm masum. Bırak lan! Bırak!
Yeter! Bu sefer çizgiyi çok aştım. Hem de çok. Artık merhamet dilesem bile ben göstermeyeceğim.
Bırak lan! Bırak! Bırak! Bırak!